Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunun ismi Minecraft. Bugün bir tane köprü yap abi demişsiniz. İstanbul Köprüsü yapın demişsiniz. Ben de şimdilik İstanbul Köprüsü'nü yapacağım. Şimdi gerekli olan malzemeleri ben hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerekli olan malzemeleri hemen Arkadaşlar şu an gerekli olan malzemeleri aldık. Şimdi yapacağım yolumuzu. İki tane böyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle koysak yapıyoruz arkadaşlar. İstanbul Köprüsü yapacağım. Bir de bunun altına gerekli olan şeyleri yapacağım şimdilik. Acaba bunun altına şeyden koysa mıydık? Koymayalım. Doğru mu yapıyorum ben arkadaşlar? Yanlış yapıyorsam söyleyin. Yanlışımı düzelteceğim hemen. Şöyle. Ya arkadaşlar, ben bu köprüyü hayatta yapamam. Yaparsam.
Oh.
Yaparız. Hemen bitireceğim ben bu köprüyü. Bitiririm inşallah. Şimdilik azıcık daha büyükleştiriyorum. Çünkü büyükleştir büyüktürleşmezsem arkadaşlar, bu arada güzel videoları gelmesini istiyorsanız bol bol like atın, bir de kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir tane abonemiz var ya. Oluyor azıcık. Oluyor oluyor oluyor. Ke. Bitireceğim ben bu köprüyü arkadaşlar. Arkadaşlar böyle daha güzel videolar istiyorsanız bol bol like atın. Tekrardan söylüyorum. Konuşmayı unuttum. Şöyle arkadaşlar, yavaştan oluyor gibi değil mi? Böyle buradan araba gelince arkadaşlar Efe Berke'nin leveli yapıyor. Efe Berke'nin leveli yapmamı istiyorsanız yani Kaan Style'ın like atın kanalıma ya. Başka bir şey demiyorum. Kaan Style'ı izleyenleriniz varsa onlar bir kendini burada hemen bir belirtli belirtilir. Konuşmayı unuttuk ya. Yine konuşmayı unutuyorum ben. Koymayayım mı? Koyayım arkadaşlar arkadaşlar. Azıcık daha büyük yapacağım. Olmadı mı? Yakıştı ama sana mı en çok gelen. Buraya at yapacağım. Böyle daha güzel evler istiyorsanız. Yani güzel. Bu arada gelecek bölümde kimin evini yapacağım? Vales'in bir evi çok yapamayız. Onu şeyde yapmamız lazım. Yapmamız lazım arkadaşlar. Bilerek böyle yapıyorum. Şimdi Şimdi başa bela yolu bitirdik. Yolu yapıyorum şu an. Ara ben yanlış yaptım arkadaşlar. Yanlış mı yaptım? Yo, doğru mu yaptım ben? Arkadaşlar full yanlış yaptık.
Arkadaşlar yanlışlarımı hemen düzelteceğim. Ya arkadaşlar ben yanlış yaptığımı hiç bilmiyordum. Arkadaşlar ben bunu gündüz yapmam lazım. Çünkü gündüzken daha iyi gözüküyor. Gündüz. Gündüz. Bu, ha, tamam gündüzü çevirdik. İkişerli ikişerli. Bu ya, gerekli olur mu ki arkadaşlar buraya da koysam? Yok ya böyle olacak. Evet gidiyoruz ki. Arkadaşlar ben bu köprüyü bir hemen bitirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle yapmak istedim. Yani videoda yapayım dedim. Azıcık da şuraya kadar uzatacağım yani. Şuraları da arkadaşlar bu arada kimlerin evlerini istiyorsanız yorumlara yazın. Onun evini bitiririm ben ya. Burayı bir şehir kuracağım dediğim gibi arkadaşlar. Buraya dediğim gibi bir şehir kurmayı düşünüyorum. <laughs> Lüks ev yapacağım. O benim olacak. Şu Enes Batur'un evi. Enes Batur abimizin evi. Enes Batur abimiz buradan bu videoyu izliyorsa izlemez de. Doğrusu izlemiyordur. İnşallah izler yani. Enes Batur abi senin evini benzetebildim mi benzetemedim mi bilmiyorum ama beğendiysen beğendim yaz yeter benim için ya. Şöyle yapıyorum. Bitiriyorum arkadaşlar. Bitiyor. Bak az kaldı şuraya. Tam şu bak. Göz şuraya nokta koyuyor bak. Tam buraya dur. Şöyle koyalım. Tam ortaya koyduk. O şaka yaptım. Ben yapacağım yeri biliyorum. Buraya düşürecektim. Havalimanı yapacağım arkadaşlar bu arada. Hiç merak et, etmeyin. Şey, Çanakkale'de yapacağım. Şehitler Köprüsü işte bu değil. Çanakkale şey Köprüsü. Arkadaşlar İstanbul Köprüsü'ne gittiyseniz gittik yazın yorumlara. Ben de bakarım. Oy oy. Şimdi bunun bir de inişi var arkadaşlar. Şimdi bu kadar genişlik yeter mi ki? Yeter ya yeter. Kaç katlı yapmış ben burada bir sayayım hemen. Kaç? bir, iki, üç. Dur lan sayamadım. bir, iki, üç, dört, dört. Tamam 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 beyler. Arkadaşlar hemen yetecek bu bize. bir, iki, üç, dört. dört tane yeter mi ki buraya? dörtten daha çok büyük ihtimalle da. Ben bir merdivene çıkarak sayayım. bir, bir, iki, dur lan bir dakika. bir, iki, üç, dört, yok lan. dört, beş hatta. Ben biz beş yapalım ya. altı yapalım hatta. altı yeter mi ki buraya? altı, yedi. yedi tane yapacağız. yedi merdiven yapacağız. O kadar uzun yapmışım ki yaptım. Merdiveni biraz sayamıyorum arkadaşlar. Ay ay. Şimdilik şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar bir de burada şeyleri var ya. Oo, bu böyle mi yapacağız? Orta burası. Şimdilik ortayı böyle yapacağız. Bir de araba geliyormuş arkadaşlar Minecraft'ta. Ama modluları onlar. Modluları var bu oyunda. Ben mod kullanmak istemiyorum ya. Mod böyle mi olacağız? En son biz öyle mi yapmıştık? Şu yanları var mı? Yoktu değil mi? Yoktu galiba. Yoktu değil mi yanları? Yoktu yoktu ya, yoktu yoktu. Yoktu bu arada. Hı. Neyse orayı boş ver. Sikim dedi. Hamza. Şey hep sen yanımda vardın. Şöyle koya koya gidiyorum ben ya. Bu arada arkadaşlar şey siyah olduğu için gözükmüyor. Ben de gösteremiyorum, göremiyorum. Şöyle şöyle koya koya gidiyorum ya. Yanlış yaptık. Şöyle. Bir de şöyle. Tamam, bitiriyoruz ya köprü. Hayır. Tamam, buraları bitti şimdilik. Yanlarına şey koymalı mıyım sence? Koymamalıyım. Bence koymamalıyım ya. Arkadaşlar bir o köprüye bakacağım. Lan ben orayı niye tekerli yaptım? İkişerliydi burası. Şimdi buradan şöyle keseceğiz. Burada kestik. Bir de burada da şöyle keseceğiz.
Yok ya. Yok, tamam tamam, oradaki de böyle. Yine sev beni. Yine beklerim. Ama gel vazgeçen gibi. Bak arkadaşlar araba geliyor. Vu tu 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 tu. Aa bak orada. Gözükmüyor. Azıcık yapıyoruz ya. Yapıyoruz bu spor arkadaşlar. İstanbul Köprüsü. Arkadaşlar İstanbul Köprüsü'nün yollarını azıcık daha büyütsem mi ki? Lan nereye kırdı biri? Bir yerleri kırdık da nereye kırdık? Bir yeri nereye kırdık biz? Nereye kırdık arkadaşlar? Burayı kırmışık. Ben de nereye kırdık diyordum. Ortası tam bulalım. Şöyle, evet burası. Arkadaşlar İstanbul Köprüsü'nü azıcık yapamadım ama azıcık da yapmaya çalıştık ya. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz bol bol like atın yani. Ben de yanlış yaptım evi ya. Niye böyle yaptım ki? Şehitler Köprüsü'nü ben düzeltir miyim? Düzelt ben Minecraft'ta eğer girirsem düzeltirim. Arkadaşlar bu serinin tekrar gelmesini istiyorsanız like atın, like like like. Bakın bu da sizin için yapıyorum. Arkadaşlar hadi görüşürüz.